Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün çok önemli bir rakamla tanışacağız. Bu rakam sayı saymaya başladığımız ilk rakam. Evet, bu bir rakamı. Bir rakamı bize her şeyin tek olduğunu gösterir. Hazır mıyız? Şimdi etrafımızdaki tek olan şeyleri bulma zamanı. Sepetimizde tek bir kırmızı elma. Sayalım. Bir. Dalda sallanan tek bir sulu armut. Sayalım. Bir. Parkta açan tek bir güzel çiçek. Sayalım. Bir. Gökyüzünde uçan tek bir rengarenk balon. Sayalım. Bir. Şimdi vücudumuza bakalım. Hangi organımızdan sadece bir tane var? Konuşan, gülen tek bir ağız. Bir. Kokuları alan tek bir burun. Bir. Düşünmemizi sağlayan tek bir beyin. Bir. Süpersiniz. Her şeyi tek tek saydınız. Haydi son bir kez hep beraber bir rakamını görelim. Harika bir iş çıkardınız. Bugün bir rakamını öğrendik. Bir sonraki rakamda görüşmek üzere. Hoşça kalın.